Merhaba Tamindir ziyaretçileri, ben Tamindir editörlerinden Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Windows içerisinde var olan dosyaların uzantılarını nasıl görebileceğinize dair ufak bir değerlendirme yapacağız ve bunun nasıl olduğunu, gerçekleştiğini göreceğiz. Şu anda deneme yapacağımız bilgisayar Windows yedi, ancak Windows sekizde de zaten menülerin yerleri neredeyse aynı olduğu için bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Tek fark burada başlat menüsünün farkı olacak. İlk olarak gördüğünüz gibi normal masa üstündeyim. Hemen sol altta yer alan başlat butonuna bastığımızda karşımıza denetim masası butonu çıkıyor. Bu Windows sekizde yine normal Windows tuşuna basarak açtığınız o başlat ekranında yine denetim masası olarak yer alıyor ya da klavyeden direkt olarak yine başlat ekranda Windows sekizde denetim masası yazarsanız aynı yere ulaşabiliyorsunuz. Windows yedi hala en çok kullanılan işletim sistemi olduğu için sizlere burada Windows yedi ile birlikte göstermek istedim. Evet, denetim masasına tıkladığımızda karşımıza e, tabii ki Windows'un bütün ayarlarını gerçekleştirebileceğimiz ekran çıkıyor. Burada e, ihtiyaç duyduğumuz bölüm görüntülenmiyor. O nedenle hemen şu sağ üstte gördüğünüz e, görüntüleme ölçütü adlı bir bölüm var. Oradakine tıkladıktan sonra büyük simgeler veya küçük simgeler fark etmiyor. Herhangi birisine tıklayabilirsiniz. Evet. Şu anda bütün e, seçenekleri e, bize Windows sundu. Burada daha sonra klasör seçeneklerini göreceksiniz. Klasör seçeneklerine bastığınızda hemen yukarıda açıldı, onu çekiyorum. Evet. Böyle bir klasör seçenekleri menüsü gelecek karşınıza. Buranın hemen orta kısmında bir görünüm var. Bu adımlar Windows yedide de Windows sekizde de aynı şekilde devam ediyor. O yüzden hiçbir fark yok. İki işletim sistemi kullanıcıları da aynı şekilde yapabilirler. Görünüm menüsüne geldiğiniz zaman hemen burada şu anda gördüğünüz gibi bilinen dosya türleri için uzantıları gizli. Şu an mouse'um onun üzerinde duruyor. Bu sizde muhtemelen şu anda bu şekildedir. Seçili haldedir. Bunu kaldırmak için hemen başındaki tıkı kaldırdıktan sonra uygula butonuna basmanız bilgisayarınızdaki bütün dosya uzantılarının görüntülenmesini sağlayacaktır. Daha sonra tamam diyerek ve denetim masasını kapatarak da işlemi tamamlayabilirsiniz. Hatta dosya uzantılarına kısa bir birlikte göz atacak olursak, örneğin kitaplıklar bölümünde sağ tıkladım ve yeni bir doküman oluşturdum. Pardon, burada tabii ki doküman oluşturma, belgelere gelelim. Belgelere geldikten sonra yeni dedim. Evet, gördüğünüz gibi örneğin metin belgesi oluşturdum. Bunun hemen sonunda nokta T X T olduğunu göreceksiniz. Eğer az önceki işlemi yapmasaydık bu T X T görünmeyecekti ve sadece yeni metin belgesi olarak doküman görünecekti. Konu hakkında başka bir sorunuz veya merak ettiğiniz, yapamadığınız bir bölüm olursa yine videomuzun alt kısmından bize ulaşabilir yorum atarak. E, dilerseniz de iletişim et tamindir nokta com e-posta adresimizden bize ulaşabilirsiniz. E, başka nasıl yapılır videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.